Çok zaman geçti. Unutmuşsunuzdur. Hatırlatayım. Bir önceki bölümde yavrucuk Baby Opillaların annesi Opila Bird'ü ve yanında Slowsel ile Jumbo Josh'ı kurtarmak için elimden geleni yapmıştım. Hatta tam da mahzenin kapısına geldiğinde bıyıklının o efsanevi tuzağıyla karşılaşmıştım. üç, iki, bir. Tamam dostum bıyıklı. Beni patlattığını kabul ediyorum. Ama bugün o bomba senin evinde patlayabilir. Bu arada o patlamadan sonra Baby Opillaların da kaybolduğunu duydum. İnşallah onlara bir şey olmamıştır. Bugün bıyıklının elinden Opila Bird'ü, Jumbo Josh'ı ve Slowsel'ini kurtarma vakti. Bu arada yüz seksen bin aboneye geçtik. iki yüz bine sadece yirmi bin kişi kalmış. Hadi bakalım o güçlü parmaklarınız çalışsın. Abone ol butonu sizleri bekliyor. Hello Neighbor sevenler like atmayı da unutmasınlar. Video başlıyor. Oğlum neden yataktayım? Allah iyiliğini versin, bomba patlamıştı doğru ya. Kalk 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 oğlum, kalk kalk. Bıyıklı nereye attı beni gene? Oğlum bombayı beynimde patlattı herif. Al. Eve tıkmış beni. Dostum kapıyı açtım, mahzenin kapısını açtım. Beni buraya tıkarak beni engelleyeceğini zannetme. Hı. Şimdi sen görürsün bıyıklı. Bir dakika ya. Oğlum ne yapmış yine bu? Lan terbiyesiz başka yere taşımış beni. Oğlum mahzen... Öbür bölümü çözene kadar canım çıkmıştı oğlum. Baby Opila'nın annesini kurtarmıştım ya. Oğlum tam mahzene inerken bomba patlayıp beni yakalamış. Attığı yere bak. E nerede şimdi? Opillalar nerede? Baby Opillalar nerede? Acil Baby Opillaları bulmam lazım abi. Oğlum buradan geçemiyorum. Buradan gidiş yasak. Baby Opillaları nereye koydu bu? Terbiyesiz Baby Opillaları bir yere koymuş olmalı. Yani onları bulup onlara ne olduğunu soracağım. Allah Allah, hiçbir yere gidemiyorum. Her yer kilitlenmiş, her yer kapalı. Bu binanın içinde ne var? Tövbe tövbe. Oo abi hiçbir yere gidemiyorum. Buraya doğru da gidemiyorum. Baby Opillalar nerede? Oğlum nereye koydu bu Baby Opila? Benim evde mi yoksa? Benim eve bir yere mi koydu? Baby Opillaları bulup onları annelerine kavuşturacağını söylemem lazım. Gerçi anneleri nerede? Kesin bu evin mahzeninde. Kesin bu evin mahzenine koydu. Baby Opila bizim evde mi yoksa? Oğlum, dolaba koymuş olmasın, kafayı yerim ha. Donar hayvancıklar. Baby Opillalar. Oğlum Baby Opillalar nerede? Oğlum nerede lan bunlar? Dur çekil. O, oğlum çekilin şuradan. Çekmecede Baby Opila olmaz ki. Allah Allah, Baby Opillalar nerede? Nereye atmış, nereye koymuş? Bekle.
Kanka bak. Oğlum yeniden mi şimdi? Bak aç kapıyı. Ah burada şey var. Şunu açarsam kapı açılır. Kapıya takılı dur. Oğlum çift atlayabiliyorum. Giremiyorum. Girerim dostum. Bu eve girerim, baby opilalara da bulurum. Bir yere koymuş olmalı yani, bir yerde olmalı. Abi buradan giriş yok ki. Nereden gireceğim lan ben bu eve? Şöyle gizli bir kapı mı var? Şuradan mı sürünüp geçeceğim? O kadar da ince değilim. Oğlum değişik değişik müzikler çalıyor ya. Allah Allah. Bıyıklı. Kanka şurayı açsana. Oğlum şu evin kenarına falan mı sakladı baby opilaları? Oğlum burada... Ha! Buldum buldum buldum, şuradalar. Kesin buradalar. Şurada. Abi bir dakika, burada içeri giriş var. Lan terbiyesiz. Kendi de dışarı çıkamayınca buradan giriş yapmış kendine. Öyle bir kilitlemiş kendini oraya ki. Dur. Kesin burada bir yerde baby opilalar falan vardır. Bir yere saklanmıştırlar. Onları bulup onlara sorarım. Bu işi de çözerim. Oğlum yok mu? Şimdi eve girmeden önce arkadaşlar diğer minik iki baby opila'yı bulmam lazım. Onlar şimdi üzgündür diyeceğim de adam... Oğlum baby opilalar yok. Opila Bird yok. Kimi kaçırmıştı? Slow Seyni, Opila Bird'ü ve Jumbo Josh'ı kaçırmıştı bıyıklı. Allah Allah. Abi içeri girelim bari. Bıyıklı. Kanka. Dostum. Oğlum nerede lan bu adam? Buraya salıncak falan koymuş. Mahzende Baby Opila ve diğer... Oğlum inşallah şunun içine saklamamıştır. Bunun içine mi saklamış? Yok burada kimse yok. Oh Allah'a şükür. Bıyıklı. Çaktırma. Kaç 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 kaç. Oğlum görmedi. Yemin ederim görmedi beni. Nasıl görmedi lan? Kaç, şu kapıyı aç. Abi şu kapıyı aç. Geliyorum bir dakika. Şu kapıyı aç abi. Aç kaç. Kaçtım. Tamamdır. Dostum. Neredesin? Bıyıklı. Oğlum Baby Opilalar mahzende, anladım. Kesin mahzende. Opila Bird de mahzen. Oy mahzen. Abi bittik. Bu evi halleder. Bu işi çözerim oğlum. Terbiyesiz. O ne? Bu ne lan? Lan dur. O ne? Oğlum bıyıklı dur. Ne yaptın oğlum onlara? Oğlum hepsini mi yakaladın? Terbiyesiz. Çekil çekil dur. Dur. Bıyıklı dur. Oğlum dur. Bıyıklı bıyıklı. Beni rahat bırak. Bıyıklı. Oğlum bırak. Neredesin? Terbiyesiz. Sen görürsün. Gel buraya. Gel seni. Gel.
Bittik. Tamam bittik. Bu adam bizi bitirecek. Tövbe estağfurullah. Şu şeylere bakalım arkadaşlar. Yemin ederim gene yakalamış. Oğlum baby opillalar dağın arkasında bir yerdeydi. Nereden gitti buldu onları ya? Onlar uzaktaydı abi. Nasıl yakalamış? Hepsini yakalamış. Lan şuraya bak. Oğlum Jumbo Josh'a ne oldu lan? Oha. Oğlum perti çıkmış yerde yatıyor lan adam. Jumbo uyuyor mu? Hiç uyuyor da benzemiyor. Oğlum açlıktan mı öldü? Ölmedi mi? Oğlum kurtaramadıkça ölüyorlar mı? Tövbe ne olacak? Lan şunlara bak, şunlar yakalanır mı abi benim minik babyciklerim. Kankacım siz yemeğinizi yiyin bak. Sizi kurtaracağım dostum. Bu terbiyesiz bıyıklı var gene yapacağını yapmış. Burada iki tane elektrikli kapı var. Büyük ihtimal bu kapıların bir yerde kolu var. O kolları bulup açınca bunlar açılıyordur. O kollar da evin içinde bir yerde. Evin içindeki kolları bulacağım. Ve bizimkileri kurtaracağım. Bu arada arkadaşlar galiba Jumbo Josh'ı kaybettik. Ya bilmiyorum baygın mı ölü mü bilmiyorum ama bildiğim burada leşi yatıyor. Leş olmuş. Perti çıkmış. Bıyıklı mı vurdu o hale getirdi. Bıyıklı geliyor. Lan yürü git. Tam görmedi. Görmedi görmedi. Dostum beni bekleyin. Bu işi halledeceğim. Sizi kurtaracağım oğlum. O düğmeyi, kolu artık her neyse onu bulup sizi buradan çıkaracağım. Abi bıyıklı gelmeden şu eve gir. Kapıyı kapat. Bismillah. Şuraya gir. Bunu da kapat. Arkadaşlar büyük ihtimal kollar mahzende bir yerde. Bıyıklı geliyor. O bıyıklı geliyor. Uş tövbe estağfurullah. Şuraya saklan. Çömel. Çömelemiyorum. Yakınlarda bir yerde. Nerede? Oğlum nerede lan? Bıngır bıngır ses geliyor. Kendi nerede? Gitti. Üst kata mı gitti? Oğlum şu kapının anahtarı nerede? Tövbe tövbe. Oğlum nerede? Nerede? Allah iyiliğini versin. Adam her yeri kilitlemiş. Geliyor mu? Dışarı mı çıktı? Bıyıklı kanka. Dostum Allah'ını seversen bak. Şu adamları bırak artık. Sürekli seninle uğraşmaktan bıktım. Normal bir şey oynayalım seninle. Sürekli birini kaçırıyorsun ya. Abi acil şurayı bulmam lazım. Oha, evin içindeki tüm kapıları kilitlemiş. İyice işi zorlaştırmış terbiyesiz.
Oğlum hiçbir yerde bir şey yok mu? Aa, çift zıplamam var. Vay, önceki bölümden kalma galiba. Bıyıklı beni patlattığında özelliklerimi kaybetmemişim. Hala çift zıplamam var. Oğlum bıyıklı ya. Yemin ederim bak. Hiçbir yere giremiyorum. Öyle gizli yapmış ki her yeri kilitli yapmış. O ne? Aa, buraya giremiyorum. Ha yok, gir. O ne? Oho, bittik. Bunların hepsini buradan alacak mıyım? E nereye atacağım? Atacak yer yok. Şu üste atayım dur. Hop.
Bir, hop, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Oh be. Allah'a şükür. Abi resmen adamın evini temizliyorum ya. elli saatte bir tane anahtar buldum. Burayı mı açıyor? Yok, şurayı. Rengi benzemiyor ama abi. Her şeyi deneyeceğim. Bu adamdan her şey beklenir. Uy, burayı mahvettim. Aa, şurayı açıyor. Abi. Tüh. Bunu böyle yapmayacaktık, dur. Bunları şuraya atalım. <laughs> Bunları buraya atıp buraya mı dolduracağım? Ne yapacağım? Hah, geçebiliyor muyum? Geçtim. Geçemedim. Dur, aşağı düşme. Oğlum aşağı. Aşağı niye düşüyor? Burada bir şey var mı, gizli bir şey? Yok. Dön yukarı çık. Tamam, buradan karşıya atlayalım. Hop. Burayı açalım. Şimdi buraya bir tane de sarı anahtara ihtiyacım var. Arkadaşlar bıyıklı yine yapacağını yapmış. Yine bizi Tonga'ya düşürmüş. Geçen bölüm beni patlattı. Ağzımı burnumu kırdı. Götürdü eve hapsetti. O sırada tabi Opila Bird'ü kurtaracağımı anlayınca tutup Baby Opila'ları da hapsetmiş. Yani şu an iflasın eşiğindeyiz. Çok zor durumdayız. O yüzden ee, bu işi çözmeliyim de nasıl? Bu içeride bir de kahkaha atıyor terbiyesiz. Kanka ya dur dur. Tamam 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 dur dur. Oğlum, oğlum güçlerimi devam ediyor. Oğlum, oğlum iyi ki şu ittirme gücüm var ya. Tövbe tövbe, gebertiyordu beni. Aa, çatıya çıkabiliyorum. Bir dakika. Kanka eve girer misin bıyıklı? Bir e, çatında çatı akıyormuş. beş dakika usta çağırdım. Bakıp gideceğiz. Çatı akıyor oğlum. Evin içi hep yağmur suyu dolar. Bak şuraya kırılmış. Hemen tamir edip gideceğim kanka ya. Gittin mi? Oğlum, araba var lan. Aa, dur dur dur. Terbiyesiz. Abi ne korktum ya. Dursana.
Sen spor yap. Ben çatıya çıkayım. Abi çık şuradan yukarı. Hop. Tamam. Sessiz sedasız geldim abi. Bir şey yok. Anahtar var. İşte bu be dostum. Şimdi bu nerenin anahtarı? Bıyıklı nerede? Neyse neredesin nerede? Terbiyesiz. Oğlum yemin ederim var ya, ağzını burnunu kırarım ha. Bana yaklaşma. Lan dur. Tamam özür dilerim. Bıyıklı özür dilerim. Saklan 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 saklan. Bir yere saklan. Oğlum bir yere saklan. Şuraya saklan. Kaç. Kaç kaç. Kaç. Kaçtım. Tamam şimdi şu anahtar nereye açıyor? Bıyıklı nereye gitti? Oğlum o küçücük yavruları hapsetmeye utanmadın mı lan? Utanmadın tamam utanma tamam utanma. Allah Allah oğlum şunu al kafasına geçir şunun ya. Gel gel gel. Kıpırdama öyle dur bıyıklı. Tam öyle dur. Kıpırdama. Kıpırdama. Fisiu. Lan ıskaladım nasıl ıskaladım oğlum ya? Nasıl ıskaladım ya? Arabaya bin kaç. Oğlum arabaya binip kaçamam ki. Bıyıklı gitsin içeri gireyim. Ha zıplıyor bizimki. Zıplamaya başladı lan. Zıplangoç bıyıklı. Aa biz bunu çekmiştik çok önce, zıplangoç bıyıklı. Kanka. Gel gel. Gel bana gel. Sarıl bana. Aslanım benim. Ne yapıyorsun oğlum? Bıyıklı ne yapıyorsun? Dostum ne yapıyorsun? Anladım. Ha da ne ha? Çaktırma kaç. Adam kafayı yedi. Bu sırada ben burayı çözerim. Bu değil. Ee, şu. Bu da değil. Şu. Bu da değil. Abi deminki değil miydi? Şu mu? Bu değil. Şu. Oğlum durun. Adam hazırken gitmişken. Oğlum adam hazır gitmişken nereye açıyor bu? Oğlum bu anahtarı nereye açıyor? Kanka bu anahtarı niye aldım ben? Oğlum bu anahtarı hiçbir yere açmıyor. Bıyıklı nerede? Oğlum Allah iyiliğini versin. Bıyıklı nerede? Gitti. Karşı dağlara kadar gitti. Sıkıntı yok. Benim için daha iyi. Ee, bu sırada buradan bir yerde içeri girmeliyim ben. Ha, şu arka kapıyı mı açıyor? Ve oğlum burayı da açmıyor. Oğlum bir yer kalmadı ki. Ha burası varmış. Hop. Burayı mı açıyor? Şurayı mı? Allah cezanı vermesin. Bıyıklı nereye açıyor lan bu? Oğlum ne yaptın bu eve? Tövbe tövbe. Oğlum hiçbir hiçbir yeri açmıyor ki. Şuradan tavana girebilir miyim? Giremem. Eee? Oğlum bu anahtar nereye açıyor? Kanka bu anahtar nereye açıyor? Allah Allah. Dur lan. Arada gideceğim öleceğim. Oğlum sen yürü, yürü git lan. Ay hayır hayır dur dur dur. Tamam. Tamam sakinim. Bu anahtarı nereye açtığını bulmam lazım. Acil. Abi şurayı tekrar deneyeceğim. Olması lazım ya.
Ha, burayı açamadık. Burayı açtığını düşünmüyorum. Niye burayı açsın ki? Oğlum bıyıklı hazır gitmişken şurayı bir bulsam. Bu da değil. Bu zaten beyaz, bu olmaz ki. Tamam. Üst katta böyle bir anahtar var mıydı? Bu mu? E değil. Bu sarı abi. Sarıyı da açmaz ki. Allah Allah. Abi şuradaki kutularda yine bir şeyler mi var? Oğlum yemin ederim var ya. Şurayı hep temizleyeceğim. Lan dur. Yanlış anahtarı bıraktım, dur. Hah, anahtar bana lazım kanka ya. Oğlum dur, çekilin. Ha, durun. Durun tamam, sakin sakin. Oğlum kutular kafayı yedi ya. Şunları almam lazım. Evet. Anahtar. Değil mi? Burada bir yerde anahtar var değil mi? Abi bir saattir temizliyorum, bir şey olsun. Burada bir şey olsun kanka bak ne olur, yarım saattir buraya uğraşıyorum. Oğlum bir saattir burada anahtar temizliyorum. Kutu temizliyorum. Bir şey çıksın burada lan. Oğlum bir şey çıkmadı. Böyle bir şey olamaz. Dostum rahat dur ya. Bir saattir burada aranıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Bu anahtarda hiçbir şey açmıyor ya. Bıyıklı'yı çağırmam lazım. Başka çaresi yok. Bıyıklı. Oğlum. Bir dakika. Bu adamı kendine getirmek zorundayım. Bıyıklı. Kanka. Dostum. Oğlum oraya nasıl gittin? Ben gelemiyorum. Sen nasıl gidiyorsun? Şöyle. Aa, burada geçiş yeri yok lan. Adam geçebildi. Nasıl geçti lan oraya? Kanka oraya nasıl geçtin? Allah Allah. Dur. Uçup belki havadan geçebilirim. Şunu koy abi. Şöyle. Ee, şuraya geç. Şöyle bunun üstünden geçerek uçabiliyordum. Uçup onun yanına gidebilirim belki. Hadi dostum. Hadi başarabilirim bunu. Öyle değil kanka, öyle değil. Lan ağzım burnum kırıldı. Nasıl gideceğim? Deli olacağım lan. Bıyıklı Allah'ım bu kıracağım bir tarafına. Ha burada geldi, geri geldi. Lan bıyıklının belinde falan mı anahtar var? Dur şu tepeye bir çıkayım tekrar. Bir şey yanlış. Lan dostum dur tamam. Bıyıklı tamam dur. Allah seversen bak Allah. A, kanka bir, bir dakika. Bir dakika dur. Hayır çıkma. Oraya çıkma. Oraya çıkma bıyıklı. Hayır çıkma. Dur. Oğlum yemin ederim deli midir nedir? Allah Allah. Ha burada bir şey var. Mavi anahtar. Oğlum mıknatısım yok ki mavi anahtarı alayım. Allah Allah. E, çocuklar sizi kurtaracağım. Bir anahtar buldum. Nereye açacağım bilmiyorum. Oğlum şu Jumbo Josh'ı kaldırsanız da adam geberdi gitti orada. Resmen geberdi gitti adam ya. Jumbo Josh pert arkadaşlar. Büyük ihtimal o öldü. Onu öldü. Onu mu öldü? Nereye gidiyor lan o? He oradayım, arkadayım, git. Tövbe tövbe. Oğlum şu anahtar nereye açıyor? Burada anahtar mı var?
Burada bir şey var. Gördüm, burada bir şey var. Bunun içinde bir şey var. Anahtar çıktı, anahtar çıktı oğlum. Şunda da mı var? Hadi bunun da çıksın. Hop. Bunda bir şey çıkmadı. Bekle dur, bekle dur. Bekle, ay, dur. Oğlum. Defol. Terbiyesiz. Allah Allah. Kanka eskisi gibi değilim artık, güçlerim var. Seni ittirebiliyorum. Delikanlıyım lan, baksana şu halime. Büyüdüm. Kas yaptım. Yürü git. Hayır. Tamam tamam dur dur. Sakin. Dostum sakin. Sessiz. Bir tarafa doğru ilerle, diğer tarafa ben halledeceğim. Sıyırdı. Kafayı sıyırdı. Görüşürüz. Hadi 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 bay bay. Hadi bay bay. Abi şu işi halletmem lazım. Lan bu bu renk değil mi? Vallahi da değilmiş. O bildiğin değilmiş hakikaten ya. Ben bu, bu da yanlış da bozuk da açılmıyor zannettim ya. Bozuk mozuk değil, bildiğin bu bu renk değil. Şu renk mi bu renk? Bu renk de o renk değil. Oğlum pembe hiçbir yer yok. Bu adam benimle dalga mı geçiyor? Ama bu bu renk sanki. Yok. Vallahi bu bu renk de değil. Oğlum ben doğru anahtarları bulamamışım ki hala. Nereye koydu? Nereye koymuş olabilir? Buraya komple baktım. Evde başka yer yok. Oğlum nerede? Bıyıklı nereye koydu? Buraya da baktım. Buraları gezdim aynen. Şu yukarı çıktım. Değil mi? Ya burada kutu mutu var da anahtar yok abi burada. Şöyle tekrar geçiyorum bak. Orada bir tane kilit açtım. Buralarda bir de anahtar falan yok. Abi burada da yok. Burada zaten sarı anahtar bulmam lazım. Bunlar burayı açmaz. Oğlum ne saçmalık. Arkadaşlar benim göremediğim, sizin gördüğünüz bir şey varsa yorumlara yazın. Her tarafa dikkatli dikkatli bakmaya çalışıyorum. Lütfen beni uyarın. Abi şurada anahtar var görmedim falan deyin yani. Abi görmediğim bir yer yok ama ya. Şunun üstünde mi? Yo. Bak buralara baktım abi. Burada bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Abi şunun arkasında mı? Nerede ya? Oğlum niye bir saattir geziyorum ve hiçbir şey bulamıyorum? Ha şunun altında. Şunun altında. Allah Allah, şunun arkasında. Şunların içinde. Tepede. Ha şunun üstünde dur. Tamam buldum. Bak bunun üstünde. Yok. Abi yok da niye yok? Bıyıklı zaten gitti. Ee. Abi şunun içinde var da ben mi görmedim? Yok. Burada da yok. Yemin ederim deli olacağım ha. Abi şunun içinde var da benim görmediğim bir şey mi var? C D'nin altında mı anahtar? Fışıt. C D'yi attım. Televizyonu da attım. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Bıyıklı. Kanka ben yapmadım dostum. Hayır ben yapmadım dostum. Adam geri geliyor. Geri geliyor adam. Kaç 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 kaç. Geri geliyor. Gelmiyor. Sustu tamam. Uf, sonunda kurtuldum abi ya. Abi şurada pembe anahtar var mı?
Allah Allah. Allah Allah. Abi. Bir dakika, elimdeki anahtarların hiçbiri bunları açmıyor. Ve anahtar da yok. Etrafta anahtar yok. Girecek kapı yok. Hiçbir şey yok oyunda. Oğlum bu mod zor falan değil. Mod çözülemez bir mod. Bir yere mi uçacağım? Ne yapacağım lan? Arkadaşlar. Gerçekten benim görmeyip sizin gördüğünüz bir şey varsa yorumlara yazın ha. Biteyim şu an. Allah Allah. Şurada şu gizli bir şey olur da görmem. Tövbe tövbe. Allah Allah. Oğlum niye olmuyor? Şu bu şuraya bakın, burada da iki tane anahtar var. Burada da bir tane var ama buna mıknatıs da lazım diyor. Abi şunların yanından bırak da ben görmedim. Çocuklar yanınızda anahtar var mı? Kanka. Şşt, yanınızda anahtar var mı? Sizi kurtaracağım lan. Oğlum kesin şunun içine koydu bak. Şurada bir yerde. Burada bir yerde abi çıkacak. İzleyin. Şunların köşesinde, kenarında bir yerde var ve ben görmedim değil mi? Var mı? Abi niye yok? Olmalı. Açık söyleyeyim olmak zorunda çünkü oyunda başka yer yok. Anahtar bulacak yer yok yani. Abi niye yok? Allah Allah. Deli olacağım. E, bıyıklının üzerinde de anahtar yok. E nerede olabilir? Ay canım bıyıklı kanka. Özür dilerim dostum. Seni bozmak istememiştim ama bak ayıp ediyorsun. Bıyıklı. Bıyıklı. Oğlum vallahi adam var ya. Çözemeyeceğimi biliyor diye mi aldı başını gidiyor? Galiba çözemeyeceğimi biliyor. Benim evde. Tamam tamam. Benim evde bir yere gizlemiş. Çatıda çıkacak başka yerim yok değil mi benim? Aynen başka hiçbir yere çıkamıyorum abi. Benim evde bir yere gizledi bu. Arabada falan. Arabada yoksa buradadır. Burada yoksa ha, çöplerin içinde az önce çıktı. Gene çıkabilir. Şöyle dursun abi şu. Şöyle atlayalım. Bunda yok. Lan oğlum burada da yok. Yürü git. Sen de yürü git. Tamam bunlar yürüdü gitti. Burada da yok. Onda posta kutusu var mı? Var. Bunun içinde abi. Bu ne? Minik evin anahtarı. Minik evin anahtarı hallettim. Hallettim abi, minik evin anahtarı işte bu ya. Abi. Abi açıl.
Açıl mı? Oğlum bu açık ki. Bebiş. Dur oğlum dur bir dakika dur. Gel buraya. Bebiş. Oğlum şurada gizli bir yer mi var? Bölme mi var burada? Bu sarı yer gizli bölme mi? Değil. Oğlum ne yapmış bu adam buraya böyle? Niye çözemiyorum? Ne yapmış? Nereye ne koymuş? Oğlum Allah Allah. Deli olacağım. Sarı anahtar şurayı açar mı? Hadi bismillah. Lan oğlum bu minik evin anahtarı açmaz ki. E tamam da başka yer yok ki. Dışarıda. Her şey dışarıda abi. Genelde dışarı saklıyor, anladım. Ee, tavanlara mavanlara koymuş olabilir mi bir yerlere? Koymamış. Şöyle halının kenarında, köşede. Benim görmemi istemeyeceği bir noktada. Çok incecik bir yere gizlemiş olabilir. Değil mi? Oha! Oha! Burada anahtar olamamalı ya. İşte bu. Belki gelmene gerek kalmadı. Gerisini ben hallederim dostum. Sen dışarıda dur. Kırmızı anahtar. Oğlum burada da yine bir şeyler bulmak zorundayım. Hadi bakalım. Hadi dostum. Hadi. Oğlum. Benim bu işi çözeceğimi her zaman biliyorsun. O yüzden çok kendini zorlamana gerek yok bıyık. Eyvah. Bunu bir şekilde çözmemiz lazım. Orada buz var ve buzun içinde anahtar koymuş. Tam ateşle yakarız. Ee, başka? Şöyle kenar köşe. Ha! Sarı işte bu oğlum, oğlum bıyıklı her zaman aynı yerlere koyuyorsun bu arada. Oğlum artık seni çözdüm dostum ya. Koyduğun yerleri adım gibi biliyorum artık. Bir dakika. Hop. Bunun üstünde, şunun üstünde üst kat. Abi sarı anahtarı bulduk. Şimdi üst kata gidebilirim. Bu iş tamamdır. Abi yukarı çık. Üst kattan içeri dal. Lan bu değil. Bir de şurada vardı, inşallah odur. Hadi kanka şu sarı sen çık ne olur. Bak sonra başıma bela almayayım. Ve işte bu. İşte bu pembe. Pembeyi de bulmuştum, işte bu. Oğlum bıyıklı iki dakika sonra bura bitti. iki dakika sonra Opila Bird'ü, Baby Opila'yı, Jumbo Josh öldü ama onun hiç yoktan cenazesini alırız. Ve Slow Scene'i buradan çıkaracağım. Ee, oğlum yeşil hiçbir yerde hatırlamıyorum bu arada. Yeşil anahtar nerede? Oğlum hiçbir yerde yeşil yok ki. O ne? Bir dakika. Burada da yeşil yok. Burada da yok. Bu renk o renk mi? Değil. Abi buralarda başka bir şeyler daha mı var yoksa? Şu mavi. Oğlum şu tabaklardan var ya şüpheliyim ha. Bu tabakların içinde bir şey çıkar ve ben başıma belayı alırım. Bu kadar tabağa da bakamam. Yani o kadar abartmayalım abi. Ama bir yerde bir anahtar daha olmalı. Nerede, nerede, nerede? Neyin üstünde, neyin kenarında, köşesinde? Abi bana şey lazım. Bir tane su şişesi ve ısıtıcı. Isıtıcı burada. Hemen onu orayı ısıtıp çözmem lazım. Şunun üstüne anahtar çıkacak kesin. Çıkmadı. Arkasında yok.
Isıtıcı. Isıtıcı bulmam lazım. Yani su için şey lazım. Bıyıklı. Bıyıklı nereye gitti lan? Bıyıklı bak, çöpü kafana geçireceğim ha. Nereye gittin oğlum? Şşt. Bıyıklı. Nerede lan bıyıklı? Oğlum dur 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 uçtum. Bir dakika, sakin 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 sakin. Lan bıyıklıyı ararken niye uçtum? Ee, bir dakika, kafam karman çorman şu an arkadaşlar. Değişik değişik iki çeşit anahtar buldum ama anahtarlar bir yeri açmıyor. Oğlum ne var elimde? Mavi ve kahverengi. Şu kahverengi yan odayı açıyor kesin. Abi şurayı açıyor bak. Bıyıklı arkada. Oğlum şu anahtar hiçbir yeri açmıyor, farkında mısınız? Bu niye hiçbir yeri açmıyor? Elimde aldım, bir elli saattir dolaşıyorum ya. La dur. Şey, ısıtıcı alacaktım. Oğlum ya dur, ne olur dur. Isıtıcı. Lan bende de yok. Yandık. Bu ne? Ne? Ne, ne bileyim ne işte. Çekmeceden anahtar çıkıyormuş. Kafayı yerim. Çıkmadı. O yüzden kafayı yemeyeceğim. Bir yerlere gizli bir şeyler koymuş. Sen görürsün bıyıklı. Tamam. Bugün böyle bırakıyorum. Şöyle ufak bir göz attım. Modu ufak bir tanıdım. Ama bir sonraki bölüm, bir sonraki bölüm bu kapıları açacağım dostum. Senin de buranın da canını okuyacağım. Sen görürsün kanka. Burada kaldım, çıkamıyorum ya. Arkadaşlar bir sonraki bölüm görüşürüz. Bıyıklının bu yaptıklarını yanına bırakmayacağım dostum. Bu sefer farklı olacak, görürsünüz. Bu kez bu yaptığı şeyden dolayı bıyıklıyı gerçekten cezalandıracağım. Hatırlıyorsanız bir kere özel bir silah yapmıştım. O silahı tekrar yapacağım. Özel silah seni bekliyor bıyıklı. Yaptıklarının cezasını çekeceksin. O adamları o içeri koyduğun için sen bunun cezasını çekeceksin. Yüzüme bak. Yüzüme bak dostum. Benimle konuşurken yüzüme bak. Bıyıklı. Yüzüme bak diyorum sana. Şu anahtarı kafana geçirdim. Yüzüme bakarak konuş. Çekil oradan. Anahtarımı alacağım. Anahtarım gel buraya. Canım anahtarım benim. Bir tanecik anahtarım. Bir daha yüzüme bakarak konuş. Öldü.